Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yılmaz ne yapıyoruz?
Bugün dün söylediğimiz gibi soru cevaba başlıyoruz.
Evet. Yani çok fazla böyle şey çekmişsiniz. Ya gelmiş.
Yılmaz geri geldi.
Şu videoyu durduruyoruz. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Bu soru değil, bazıları soru değil. O yüzden atlayabilirim. Minecraft adı ne? İstek atacağım. Patron Mirzolo. Adım Selim 1545. Sürüm 1.19.51. Hatta Yılmaz oynuyorum. Efsane benim sadece karakterim değişmiyor. Çok güzel skin pack. Teşekkür ederim. Kanka o skin pack'i verir misin? Kanlı kol çok iste ki ne anlamadım. Ama
İstemişimdir.
nerede yaşıyorsun ve hangi oyunları oynuyorsun?
Nerede?
Nerede yaşıyorum?
Bence söylemiyorum.
İstanbul'da. İstanbul.
İstanbul.
İstanbul diyelim. Oyun Minecraft oynuyorum, Roblox oynuyorum, Brawl Stars oynuyordum. Sonra abi lütfen kıyafeti göster. Ver bir tane lütfen. Sana edit yapıyorum yazdı. Ben biliyorum yüzünü. O Yılmaz da biliyor.
Evet.
Kanka o virüslü skin yapan kişi söyledi. Tamam gelirsin zaten ama skin pek virüslü mü değil mi? Şunları.
Kanka biri de ben de geleyim mi canlı yayına yazmış.
Aga o kral adam.
Aa, doğru. Gelsin kanka.
Gelsinler. Bu arada 20 like'dan fazla olmuş.
Oo.
Allah. Arkadaşlar videomuzu burada bitiriyoruz. Bunun part 2'sini çekeceğiz. Çok az yorum gel. Yani çok soru sormamışsınız.
Aa, arkadaşlar ben neden 2 aydır yoktum onu anlatacaktık.
Evet. Şimdi arkadaşlar biz bir kere tek blok oynuyorduk. Sonra biz Yılmaz'la böyle şakalar yaptım ben Yılmaz'la. Sonra küstük. Sonra yeni de arkadaşlar böyle konuşmamaya başladık. Böyle 2 ay, 3 ay falan. Sonra ben dünden 2 gün önce dedim ben Yılmaz'la konuşmaya devam edeyim. Daha iyi olur dedim. Konuştuk işte. Sonra mesaj attım. O da o video çekti ilk önce. Ben de onu yanıtlayamadım. Ona direkt attım mesaj. Dedim ki Yılmaz tabii ki seninle oynarım dedim. Sonra da arkadaşlar böyle oldu. Bu arada kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Yılmaz'ın kanalına video geliyor, haberiniz olsun. Ona da abone olun. Çok iyi videolar var.
Der.
Neyse, ben burada bitiriyorum. Görüşürüz. Bay bay.